İhtiyacından fazlasını öldüren tek hayvan insandır. Burada kastettiğim hayvan sensin. Ve hak ettiğin şekilde öleceksin. Parçalanarak. Gözlerime bak. Gözlerime bak! Ben de affedecek göz var mı? Savaşmak için izin istersen vermez. Ama savaşır galip çıkarsan mağlup muamelesi de etmez. İkna edilecek de olacak da bir şey yok artık. Zordan ittifak doğar. Ama son demleridir. Yaşasınlar.
Affet beni. Affet beni abi.
Yatırım.
Hayır.
Ben bu ihanetin karşısında Yüce Konseyimize ihaneti taşıyanların cezalandırılmasını istiyorum. Durun! Sehemdeki başarımın karşılığında başarısızlığına vehmedip kellemi isteyenlerin kellesini istiyorum.
Ben nereden bileceğim damadımın hesabına paranın Ivanov tarafından yollandığını? Ne bileyim senin oyunun olmadığını?
Ben oyun oynamam Ziya Bey. Kim?
Tonight, Gotham's relying on one man to save us all.
Ben onun ismini söylersem beni öldürür. Beni doğrar.
Testere geçme.
Gereğini istiyorum Sayın Karahanlı. İhanetin bedelini istiyorum. Gidin öldürün.
Emredersiniz efendim.
Çabuk.
Ben onu tanıdığımda menfaatsiz adam öldüren bir katil. Hala da.
Olmadı, eroini kendin yaparsın. Hüsreva.
Profesörlerim öldürülüyor Mehmet Bey. Sen burada Irak'ta öldürülen Amerikalıları konuşturuyorsun.
Ben sana vazgeç şu eroin işinden demiştim. Bunun devri geçti.
Adının başına Fatih, sonuna Sultan ekleyelim. Devir aç, devir kapa o zaman Mehmet Bey.
Böyle konuşamazsın Hüsreva.
Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim Necmi? Profesörlerim öldürülüyor Mehmet Bey.
They think I'm hiding in the shadows. But I am the shadows.
Kör testereyle keserim lan sizi. Cebir, kebir, kabir, ne gerekiyorsa kullanın. Bana Tuncay'ı getirin. Ne demek lan Tuncay'ı elimizden kaçırdık? Bir daha karşıma kim başarısızlığından ötürü çıkarsa çıkmadan kafasına sıksın. Pis kanını bana bulaştırmasın. Necmi, sen kim, merhamet etmek kim? Gidip Karahanlı'ya koşacağına sıksaydın ya kafasını o dakika. Siz gerçekten beni tanımamışsınız. Benim neler yapabileceğimi hiç bilmiyorsunuz. Sakın aklından çıkarma.